Bir futbol takımında neden on bir kişi bulunur? Bunu hiç düşündünüz mü? Bu sorunun cevabı aslında çok basitmiş gibi görünebilir. Ama gerçek şu ki bu kuralın ortaya çıkışı futbolun en eski ve en karmaşık gizemlerinden biri. bin sekiz yüz doksan yedi yılından beri tam olarak on bir kişi var sahada. Ama neden on iki değil? Neden on değil? Veya neden başka bir sayı değil? Aslında bunu açıklamak o kadar da basit değil. Hangi teori incelerseniz inceleyin, sonuca varmak o kadar da kolay değil. Bu videoda size sonuca varmayı garanti edemiyorum tabii ki. Ama gelin sahada neden on bir oyuncu var ve teoriler bize ne söylüyor? Bunların hepsini birlikte masaya yatıralım. Hazırsanız başlıyoruz. İlk teori aslında çok basit. Birçok İngiliz kulübü bu oyunu kriketten ilham alarak oynamaya başladı. Bir kriket takımında zaten on bir oyuncu var ve bu kural zamanla futbola işlemiş olabilir. O dönemde İngilizler kış aylarında formda kalabilmek için futbol oynamayı tercih etmişler. Ve işte bu yüzden futbol takımlarında on bir kişi bulunmasının temeli buraya dayanıyor olabilir. İkinci teori ise ilkinden daha da ilginç. Bu teoriye göre ise on bir sayısı tamamen deneme yanılma yoluyla ortaya çıktı. Kaleciler de bu oyuna dahil olduktan sonra on bir sayısının bir norm haline geldiği iddia ediliyor. Belki de bu sahadaki alanın dengeli ve bir şekilde dağıtılabilmesi için bu kuralı koyanlara en ideal sayı olarak geldi. Yani belki de on bir kişi sahadaki her mevkide gerekli alanı sağlayan ideal bir sayı olarak düşünüldü. Ama gerçek şu ki on bir oyuncu sayısının gizemi hala çözülebilmiş değil. Sonuç olarak bu kuralın tarihsel olarak nasıl şekillendiği bir gizem olarak kalmış olsa da bugün futbolun belki de bir numaralı ve asla değişmeyecek kuralı. İşte bu yüzden futbol hem geçmişin hem de geleceğin bir birleşimi olmayı sürdürmeye devam edecek. Peki sizce futbol takımında on bir kişi olmasının asıl amacı ne? Bu konuyla ilgili başka teoriler veya bilgiler duydunuz mu? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve en önemlisi altı numara nokta com'u da ziyaret etmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.